Bir zamanlar yavru bir kartal yuvasından düşmüş ve bir tavuk çiftliğine inmiş. Çiftliğin sahibi ona kıyamamış ve kartal yavrusunu sahiplenmiş. Yavru kartal tavuklarla birlikte kalıyor ve onlarla birlikte yemek yiyormuş. Zamanla büyüyen kartal kendini tavuk gibi görmeye başlamış. Yerde eşeleniyor, kısa mesafelerde uçuyor ve tavuklar gibi gaklıyormuş. Bir gün gökyüzünde süzülen muhteşem bir kartal görmüş. Kanatlarını açmış, özgürce uçuyormuş. Kartal içten içe bu güçlü kuşa hayranlık duymuş ve ne kadar güzel uçuyor diye düşünmüş. Çiftlikteki bir adam kartalın bakışlarını fark etmiş ve ona şöyle demiş. Sen de bir kartalsın. Neden onun gibi uçmuyorsun? Kartal, ben bir tavuğum diye cevap vermiş. Adam kartalı bir tepenin yamacına götürmüş ve onu havaya doğru fırlatmış. Kartal ilk başta korkmuş ve yere doğru düşmeye başlamış. Ancak tam düşmek üzereyken içgüdüleri onu harekete geçirmiş ve kanatlarını açmış. Yavaş yavaş yükselmeye ve gökyüzünde özgürce süzülmeye başlamış. Potansiyelimizi gerçekleştirmek için bazen birinin bizi iteklemesine ihtiyaç duyarız. Bu ailemizden biri veya bir dostumuz olabilir. Esas olan kendimize koyduğumuz sınırlamaların farkına varmalı ve içimizdeki gücü keşfetmeliyiz.